Merhaba Prince Gaming T R izleyicileri. Modlarla e, Eğlenmece'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. E, ben gittim o Tower'ı mahvettim ama bir deneyişte değil. on altı on dokuz deneyişte değil. Abi bu ne? Aa, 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 abi, abi bu ne? Ejderha mı la o ne? O ne, ejderha mı? Neydi o? Nereye gitti? Korkuyorum. <laughs> Videoda o neydi ya?
<laughs>
<laughs> Şu an konuşmada Eren de var. Eren diye bir arkadaşım. Eren, az önceki yaratığı görsen oyunu bırakırdın direkt.
Ne ki?
Vallahi köpekle kurt adamın birleşimi bir şeydi. Yok, köpekle yarasanın birleşimi bir şeydi.
Hayır.
Aha ayı, aha ayılar çiftleşiyor.
Skeletor.
Onların aa golemmiş la. Şu goleme iki tane çaksam ne olur acaba? Beni görmesin, dur. Şuraya geç, beni görürse ağzıma sıçar. İşte buna trollük denir arkadaşlar. Ana işlemedi lan. Allah ana Allah Allah işledi. İşledi abi. Abi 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 abi. Yine bana piç. Orada. Yalnız ben e, arkadaşlar evet abi şimdi.
Hı.
Lan haritayı açamadım bir türlü.
Sen ne oynuyorsun lan? Modlu mu oynuyorsun onu?
Ee, arkadaşlar şu an adamın gittiği yerdeki kuleyi öldürdü, yap, bitirdim. Bir de şu karşıdaki köye gidemem. Bir de onun yanındaki şeylere gidersem kesinlikle ölürüm. Çünkü oralar tehlikeli ve korkutucu bir yer. Ve geliyor oradan bir tane. O ne? O ne? Bu ne ya? Doğru düzgün yaratık koy şu oyuna. Bu ne arkadaş? Ördek mi tavuk mu? Asker tavuk mu anlamadım. Yalnız bu kert lan, bu niye benim peşimde iki, iki saattir? Vay ayıcık abiler nasılsınız? Lan! Ayıcık abi nasıl? Seni öldürmeyeceğim. Aa, seni öldürsem sen de senden şey çıkıyor. Diğeri çıkıyor. Seni öldürmeliyim o zaman.
Deri çıka çıktığı için de yatak yapabilirim. Ha ha ha. Anne yatağı. Çanta yapabilirim seninkinden. Pişik abi desene mi dönsem acaba? Ha, orada birileri var. Onları... Abo ben oraya yaklaşmayayım en iyisi. Oradan uzak dursam mı diyeceğim. Maymun kral mı lan o ne öyle? Bence de ama gidip dalacağım. Kesinlikle dalacağım. Maymun krala. Maymun kral. Nasılsın? Tek gelmedi. İşlemiyor ki. Götünden vursak. Olmadı. Headshot. Bu da olmadı. Kolundan vurdum. Vurdum. Okum kalmadı. Geri kaç. Ha, bugün ne yapacağız? Aha. Sandık. Yan. Kül ol. Sönün. Oraya gitmem lazım benim. Sön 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 sön. Breaking up onların anasını belirleyeceğim. Dur. Bir bok yok. Bir bok yok. Hadi bir bok vardır sandım. Şunu alalım da ne olur ne olmaz. Oy. Haydi devam edelim. Bu bölümde birazcık böyle keşiflere çıkacağız. Oralar buralara gideceğiz. Tabi burayı işaretleyeyim ya ben bu köyü. Ne diye işaretleyelim? Hadi. Bu köyün adı ne olsun? Sikilmiş köy. Okey okey diyeceğim de. Ben burayı sikilmiş köy yapacaktım abi. Abi niye olmadı? Abi ne yapıyorum ben? Ha. Sikilmiş köy. Allah Allah. He tamam hadi. Ne verdi la bana? Oha! Bu ne? Oha! Ayık olun. Abi bu ne? Oha bir şey verdi de. Ne verdiğini hala anlamış değilim. Şunlara dalıp öldürünce bir bok oluyor mu bakayım. Bunları dalacağım. Ama burayı yine öldürüyorum.
Bak geliyoruz bu çocuk. Gel hemen, gel zaten. Gel, bok var, gel. Gel, hayvan bir de durmuyor. Hayvan bir de durmuyor. Ama sizleri öldürürüm lan ben. Evi yaktı piç. Sizleri öldüreceğim, durun. Yalnız elimdeki kılıcın süresi bitmiyor abi. Bu nasıl bir kılıç? Excalibur diye. Güzel de ismi varmış aslında. Eren sen ne yapıyorsun? Mines'i mi oynuyorsun?
Hayır, ben takılıyorum öyle internette.
Sikilmişe geri dönelim bir.
O Matilda'ya laf attığımdan beridir muta yedim herhalde. Jail'deyim zaten uyandığımda.
Harbi mi?
He.
Arkadaşlar, arkadaş Faction server'da birine küfür etti.
Ama hak etti lan o.
Evet. Hep adminlerin yanındaydı. Beleşçi piç. Tek gelemiyor tabi.
Bilerek yaptık zaten.
Aha kuş. Geber. Geber. Geber kuş. Geber. Geberteceğim seni. Geber. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Geberdi mi? Neyse ben sikilmişe geri döneyim. Ee, ben bu sikilmişi bitirmem gerek. Bu sikilmişi, sikilmiş köyü durdurmam gerek. Skill ananı siktiklerim oradalar. Ne? Ne yarak mı var? Ne istiyorsun? Ne? Ne oldu? Gelemiyor mu? Ne oldu korkak? Abin. Oha! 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 Oha nerede? Oha! Yalnız şu an bana çok pis bakıyor. Ananı, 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 ananı bellerim senin diyecek. Ya bırakıyorum, siktirin gidin ya. Ben gidiyorum köye ya da başka yerlere.
Ne oldu, öldün mü?
Siktirin Muhit'i. Amına kodumun köyü. Ne kurtaracağım? Yanmasalardı bana ne? Anca ben kurtarıyorum. Biraz da kendiniz uğraşın lan. Siktiklerim. Siktirin. Bu kurtarırım ben orayı. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. O kadar para kaybettik la. Şu Excalibur almak için. Excalibur ne hala hala da çözemedim yani. Oha ne oluyor lan onu öyle yapınca.
Gitti mi Excalibur?
Yok lan, Excalibur diye bir tane kılıç geldi.
Harika bir kılıç o.
Nasıl bir kılıç, süresi de bitmiyor.
Çok güçlü de bir de.
Hmm, oynamış herhalde, biliyor.
Yok, arkadaşım oynuyordu da ondan baktım.
Kontrol bak, bir şey çıktı, Y'ye basıyorum. Excalibur total mo- money dedi. Ben sword from dedim. Geldi bana direkt.
Vay be.
Oha, değişik değişik şeyler basıyorum lan kılıca.
Geliyormuş demek.
Yalnız abi bana niye? Allah, köpek balıkları ve yunuslar. Abi bana niye böyle bir map gelir ya? Dıdım. Dıdım, seni denize attım ben. <laughs> Trollük başı bela. <laughs> Canavarı denize atıp kaçtım. Köpek balığı, ah tavşan. Terraria aklıma geldi la. Ölmüyor lan. Çüş. Aa keçi. Sen bunu yer mi lan? Sana la geri zekalı ye. Ye dedik sana. Aha deri çıktı. Hadi ben pişlik abidesine geri döneyim. Ya da güzel bir map olmadığı için. Şuradan şöyle gidersek yolumuzu buluruz. Şuradan şöyle bir yol çık. Madenden çıkıyoruz sanki. Sanki madenden çıkıyoruz. Ha, bu diamond eşyaları nasıl bulursanız derseniz bu eşyalar o Battle Tower'dan çıktı. İlk bölümdeki Battle Tower'dan çıktı. dokuz on denemeden sonra yaptım ve başardım, o Battle Tower'a batırdım arkadaşlar. Zor Allah su aygırları. Allah Allah. Excalibur'la nasıl olacak bakalım. Abi silahın süresi de bitmiyor. Abi silah çok kötü lan. Diamond kılıç bile ondan iyi.
Ne çok güzel?
Ola. Ana gitmiş o mod. Moda bir bok olmuş. Neyse yaparım ben sonunu. Dıdım. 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 Lan ya üf ya. Ola! Hoca! Hoca! Geber seni pisliği. Ah geberdi. Gebertim seni. Ana normal lan, smart money falan filan hepsi gitmiş. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Hiç mod kalmamış bildiğin. dokuz tane olsun.
<clears throat> Alperen ben de girdim şeye.
Ya niye böyle? Ya.
Sen hangi serverdasın? Gelebiliyor muyum ben oraya?
Yok abi bu server değil ya, sing single player.
Ha.
Aa kömür bırakıyor, sağ ol pampa. Seni öldürebilir miyim? Vay hayvan vay oha. Beynini sik. Ana bunları hiç sevmiyorum. Şunu kır bir, ağzıma sıçıyor piç. Para. Para çıktı. Para. Etici çıktı. Çanta dolmuş. Güle güle. Güle güle. Karısı da var bunun. Allah. Allah.
Küçük bebeleri hiç sevmiyorum ya.
Ana. Oha süper. Önemsiz bir şey. At şu tüyleri. Abi benim bir an yine bir backpack yapmam gerek. Görmedim tamam. Lan sıçan. Sıçan çıktı sıçan. Sıçan. Lan. Lan yine mi? Lan yatacağım. Sıçanların laneti. Creeper. Sonunda. Creeper. İstiyordum. Sonunda Creeper buldum. Merhaba at.
İki kat, üç kat üstü üste kar koyuluyor muydu lan?
Oha ata bak. Oğlum atı kürekle bile öldürüyor. O derece. Aa atın daşakları düştü. Yok böyle bir şey. Hiç oraya uğramadan şuradan biz yolumuza devam edelim. Hiç hiç bakma arkaya. Arka piç. Seni şunu öldürsem ne olur lan? dört beş vuruşta ölüyorsun işte. Ay şu piçi hiç sevmiyorum ya. Niye yüzmüyor lan normal? Hırgız, hırgıza yaklaşma. Elindeki her bok alıyor. Hadi abi güzel bir. Ananı avradını. O ne? O ne? Abi.
Bu kadar meraklı olma Alperen.
<laughs> Abi görsen ama var ya.
Aklın hayalin durur lan.
O ne o ne diyorum da yanlış bir şey çıkacak şimdi <laughs> göreceğim onu.
Dev bebekler var. Ha geliyor. Geliyor, ağzıma sıçmaya geliyor. Kaç. Kaç. Oyun dondu. Ya gel, gelemiyor. Salak takıldı. Şimdi buradan bir çaksam. Büyüksün. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Boss bebek. Boss bebek. Ne diyorsun? Ne diyorsun boss bebek? Ha? Ağlıyor musun yoksa sen? Geber. Geber. Hadi. Gebereceksin. Gebereceksin. Oh yeah, geberttim. Aa! Aa! Aa!
Bak kim açtı.
Uzaylı, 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 uzaylı. Geçti, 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 geçti.
Bak kim açtı.
Gördüm de ben.
Selam Eray, selam.
Abi arama. Abi kurt, kurt geliyor, kurt geliyor.
Eray'ı kon şey çekiyorum.
Kurtun tipe bak. Tipini sıkmışlar burada. Abi ya lanetli lanetli bir yere düştüm ben.
Emir. Bir dakika. Bir dakika sesiniz gelmiyor. Bir dakika.
Eray.
Ha Eray mı geldi konuşmaya? Ben de videodaydım Eray.
Bir dakika.
Bu ne?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu sikmişler. Bunun anasını bellemişler.
Bir dakika.
Aa, Eray mı geldi konuşmaya? Ben de videodaydım Eren.
Ne?
Eray.
Emir.
Aşkım.
Tabii. <laughs> Allah'ım ne kadar sorun.
Sesiniz bir garip geliyor lan.
Çok.
Eray gelecek.
Vay.
Eray açtı. Emir, Emir, Emir seninki açtı lan.
Eray senden Emirlerle mi tanıştı?
Yiyişip durursunuz artık.
Sesiniz gelmiyor ya.
Eray sen e, bizle dün tanıştın değil mi? Eray.
Benden
Ben Eray'ı hayatımda hiç görmedim. Tanımıyorum ben Eray'ı.
Eren bir susar mısın sen? Eray senle ben tanıştık mı abi?
Evet, hala tanışmadık.
Ya bir sussana. Dün yüz yüze görüştük.
Neyse ben videoyu durdurayım.
Sen bir sus.
Bu Battle Tower'ın içinde durdurayım.
Görüştük mü abi? Ay, hepiniz bir susun. O çocuk ben yanlış bir Eray'a şimdi başvurmayayım.
Emir ben videoyu dur şey bitireceğim, susar mısın be?
Ha, tamam. Geliyor mu sesim?
Lan lan arkadaşlar
Geliyor aç.
Ha, geliyor mu?
kendinize iyi bakın. Videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Ananı sikeyim.